İş yerine gittiğin yok. Telefonla da aradın açmıyor. Hayırlısı belki bu. Belki bugün duymaması lazım.
Neredeymiş ki Cüneyt?
İşi varmış.
Feride, bak kızım, bu girdiğin yolun dönüşü yok. Bir daha düşün, pişman olma.
Başka çarem mi var Zühre anne? Bu iş olmayacak. Biliyorsun. Hem ben seni düşünüyorum. Hep sen arada kalıyorsun.
Beni düşünme kuzum. Mutluluğunu düşün.
Ben seni perişan ederek, aileni dağıtarak nasıl mutlu olurum Zühre anne? Hepimiz için hayırlısı bu.
Nazire, biz bu çocukların mutluluğuna engel oluyoruz.
Belki böylesi daha hayırlı ha. Davul bile dengi dengine.
Cüneyt dur. Kuzen ne yapıyorsun? Sakin ol.
En başından beri yapmam gereken şeyi yapıyorum. Feride'yi alıyorum ve gidiyorum.
Cüneyt. Saçmalama. Hiçbir yere gidemezsin. Adam gibi dur şurada. Ya babana karşı geliyorsun kuzen. Kaçarak mı? Öyle öfkelisin ki ne yaptığını farkında bile değilsin kuzen.
Ben her şeyin farkındayım kuzen. Sen hiç merak etme. Feride'yi gelin olarak kabul etmediği sürece bu evde kalamam. Hiçbir şey umurumda değil. Babama mahkum değilim.
Cüneyt. Cüneyt bir dur. Cüneyt.
Hayırdır inşallah, kim bu?
Nereden bileyim ablam?
Feride nerede?
Ne oluyor, ne bu hal?
Feride! Feride'yi çağır bana.
Kuzen saçmalama. Otur şuraya gel biraz konuşalım hadi.
Cüneyt?
Hazırlan gidiyoruz.
Ne?
Bu evde kalmıyoruz artık.
Kızım, yalvarırım git ikna et Cüneyt'i. Vazgeçsin bu delilikten.
Cüneyt seni tanıyamıyorum. Bu senin yapacağın iş değil.
Tunç sus artık. Bu işin olur yok. Bitti. Biz gidiyoruz. Hadi sen de çık.
Peki. Ama pişman olacaksın Cüneyt.
Cüneyt, yapma.
Feride hazır mısın?
Ben istemiyorum. Böyle olmasın lütfen. Ha, bu şekilde gidemeyiz Cüneyt.
Feride. Sevdiğim kadını gelini olarak istemeyen bir babanın yanında kalamam ben artık.
Cüneyt, ne olur yapma, yalvarırım. Otur konuşalım.
Niye konuşacağız anne? Babam Feride ile Selim'i evlendirmek istiyor. Bunu mu konuşalım yani?
Ne?
Ben konuştum babanla. İmkanı yok dedim. Mümkün değil dedim. Ne olursun Cüneyt.
Senin babamın planından haberin var mıydı yani? Bravo! Çok güzel. Annem arkamdan iş çeviriyor yani.
O kızın başımıza bela olacağını biliyordum. Ama beni dinleyen kim? Etrafım hain dolu. Sen biliyor muydun?
Ben de şimdi öğrendim baba. İnanamıyorum. Dehşete kapıldım. Cüneyt Feride gibi bir kıza nasıl bakar?
O bakmazsa da baktırırlar işte. Bizimkinden yağlı kapıyı nerede bulacak? Aklını başından aldı Cüneyt'in. Hepsi Zühre'nin suçu. Bu kızı o getirdi eve. Kaç kere uyardım. Kaç kere. Bu pisliği o açtı başımıza. Şimdi de o temizleyecek.
Baba! Baba nereye?
Eve.
Ben bırakayım.
Neler oluyor Ferman Bey?
Sorma. Çok kötü. Kıyamet koptu. Cüneyt Feride ile evlenecekmiş. Babası bile engel olamadığına göre o kızı hayatta bırakmaz artık.
Cüneyt. Oğlum.
Babama nasıl söylemezsin anne? Bildiğin halde nasıl susarsın?
Susmadım oğlum. Çabalamadım mı sanıyorsun?
Sen de babamın yanındasın.
Cüneyt. Lütfen.
Sen anlamıyorsun Feride. Bizi oyalayan annemmiş.
Evet ama bizim için, iyiliğimiz için. Tüm bunlar yaşanmasın diye. Zühre anneme kızma. Cüneyt, biz bu şekilde gidemeyiz. Evlenemeyiz. Ben bu aileyi dağıtan kişi olmak istemiyorum.
Dağıtan sen değil babam. Hem sen olmadan benim bir ailem olmaz ki.
Babam beni istemiyor. Haklı da. Ben sana layık değilim.
Feride sen bari saçmalama. Ne demek layık değilim? Asıl böyle bir babam olduğu için ben sana layık değilim. Mutlu olmamı istiyorsan gidelim. O evde kalamam artık. Bir kere. Sadece bir kere benim için bir şey yap. Sevdiğini göster bana.
Tamam. Gidelim.